Yaman nasıl gidecek acaba? Ve Yaman bıraktı. Evet, denizlerin yanından. Hayır, denizin içine mi gidiyor? Ve çok güzel. Yolu çok güzel tamamladı ya. Şimdi Roy mu acaba?
Bu. Dört geldi.
Evet, kırmızı bir jip. Kapıları da açılıyor mu Yaman?
Hı hı.
Bakalım. Evet, kapılarını da açtı Yaman.
Onun da kapıları açılıyor.
Evet, siyah polis arabamızın da kapıları açılıyordu. Şimdi bakalım nasıl gidecek dev yolda. Başla. Ve kırmızı araba. Oo, süper. Sıra Roy'da galiba. Evet, Roy nasıl gidecek Yaman sence? Evet, bakar mısınız? Ve Roy da geldi. Polly de geçti bu arada.
Şimdi sırası şurada.
Oo, bu bir. Adını sen